Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında yarın deplasmanda RAMS Başakşehir ile karşılaşacak. Başakşehir Fatih Terim Stadında yapılacak müsabaka, saat 20.00'de başlayacak. Müsabakayı hakem Atilla Karaoğlan yönetecek. Süper Lig'de ilk 8 maçı yenilgisiz geçen Sarı Kırmızılı ekip, 7 galibiyet, 1 beraberlik elde etti. Haftaya 22 puanla en yakın takipçisi Trabzonspor'un 5 puan önünde lider giren Galatasaray, kaybetmeme serisini sürdürmek için mücadele edecek. Sezona iyi başlayamayan bir maçı eksik Turuncu Lacivertliler ise 7 karşılaşmada bir galibiyet, 3'er de beraberlik ve yenilgi yaşadı. Başakşehir topladığı 6 puanla haftaya 13. sırada girdi. Savunmada iki önemli eksik Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, savunmada iki önemli oyuncusundan yarınki müsabakada yararlanamayacak. Ligin 8. haftasındaki Beşiktaş derbisinde sakatlanan fil dişi sahilli savunma oyuncu Wilfried Singo ile kırmızı kart gören Kolombiyalı stoper Davinson Sanchez, RAMS Başakşehir'e karşı forma giyemeyecek. Okan Buruk'un bu oyuncuların yokluğunda sağ bekte Roland Sallai, stoperde ise Kaan Ayhan, Mario Lemina, Metehan Baltacı veya Arda Ünyay'dan birini oynatması bekleniyor. Ligde son 8 deplasman maçını kazandı Galatasaray, Süper Lig'de çıktığı son 8 deplasman maçında puan kaybı yaşamadı. Deplasmandaki son yenilgisini geçen sezonun 29. haftasındaki Beşiktaş derbisinde yaşayan sarı-kırmızılı ekip, ardından çıktığı 8 dış saha müsabakasını da kazandı. Söz konusu süreçte 21 gol atan Cimbom kalesinde sadece 1 gol gördü. Ligde 16 maçtır kaybetmiyor sarı-kırmızılı ekip, Süper Lig'deki son 16 karşılaşmada mağlubiyet yüzü görmedi. Ligde son yenilgisini geçen sezonun 29. haftasında deplasmanda Beşiktaş karşısında yaşayan Galatasaray, sonrasındaki 15 karşılaşmayı kazandı. Cimbom son olarak çıktığı Beşiktaş derbisinden ise beraberlikle ayrıldı. Galatasaray, mağlubiyet yaşamadığı söz konusu süreçte rakiplerinin ağlarını 42 kez sarsarken sadece 5 gol yedi. 8 maçta 20 gol atıp, 3 gol 7 Galatasaray, Trendyol Süper Lig'de geride kalan bölümün en iyi hücum ve savunma yapan takımlardan biri olarak öne çıktı. Ligde geride kalan bölümde 7 galibiyet, 1 beraberlik yaşayan sarı kırmızılı takım, rakip fileleri 20 kez havalandırırken kalesinde sadece 3 gol gördü. Ligdeki 18 takım arasında en skorer olarak ön plana çıkan Galatasaray, savunma anlamında ise Göztepe'nin 2 ardından en iyi savunma yapan ikinci ekip oldu. Sarı Kırmızılılarda Mauro Icardi 5, Eren Elmalı ve Barış Alper Yılmaz 3'er, Victor Osimhen ile Yunus Akgün 2'şer, Lucas Torreira, Leroy Sané, Davinson Sanchez ve İlkay Gündoğan ise birer kez gol sevinci yaşadı. Galatasaray'ın bir golünü ise rakip oyuncu kendi kalesine attı. Hafta içinde Bodo, Glimt'i konuk edecek Galatasaray, RAMS Başakşehir müsabakasından sonra UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Norveç temsilcisi Bodo, Glimt ile karşılaşacak. Milli maç arasından sonra ilk sınavını turuncu lacivertliler karşısında deplasmanda verecek sarı kırmızılı ekip, sonrasında Devler Ligi'nde sahne alacak. Şok Eintracht Frankfurt yenilgisiyle başladığı Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool galibiyetiyle moral bulan Galatasaray, 3. haftada 22 Ekim Çarşamba günü Bodo, Glimt'i konuk edecek. Galatasaray, RAMS Başakşehir müsabasını kazanarak Bodo, Glimt karşılaşmasına moralli çıkmayı hedefliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un UEFA Şampiyonlar Ligi maçını da düşünerek Başakşehir müsabakasında milli takımlardan yorgun dönen bazı oyuncularını dinlendirmesi veya az süre vermesi bekleniyor.